Ya siz Kütübü, Kütübü Sitte'de geçen hadis, siz
Ben şimdi ben felsefeci değil, bir dakika. Ben felsefeci değilim. Kalksam burada felsefe hakkında ahkam kessem ya ayıptır, ben utanırım ya.
peki bu, ya siz şunu peki söyleyin o zaman, Ebu Davud'un bu söylediği peygamberimize iftiradır diyebiliyor musunuz?
Bu zayıf bir hadistir. Zayıf hadisin hükmünü söyle bana, ben onu söyleyeceğim.
Ya ben size, siz şunu söyleyin, Ebu Davud peygamberimize burada iftira atmıştır.
Zayıf.
Zayıf hadis senedi itibariyle diğer
Ebu Davud atmamıştır bu iftirayı. Ben sana...
kendi senedindeki belli kimselerin güvenilir olup olmamasına bağlı olarak hadis zayıf olur. Sen, e, tamam, yani senedi demek ki bunun güvenilir değil.
Ha, bu, bundan ne anlayacağız biz?
E, tamam kardeşim.
Bundan ne anlayacağız biz?
İslam ümmetine bu hadis diye anlatılıyor mu? En muteber hadis kitaplarından birinde su. Ben zaten bunların uydurma olduğunu düşünüp anlatıyorum.
Anlaşıldı. Ben, bir dakika Veys Bey, burada biraz ben
Süreniz
Ben bir dakika, ben bir tek
kaynak metodolojisi dersi vereyim sana.
tamam.
Buhari ile Müslim Sahiheyn'e gideceğim demedim ki.
Dinle dinle. Dinle dinle dinle.
Ya,
Ben sana kaynak metodolojisi dersi vereceğim. Dinle şimdi.
siz bana değil, sizin ders alma ihtiyacınız var gözüküyor.
Senin
Mantık
Tamam.
ihtiyacın var belli ki bak.
dersi, mantık dersi alma ihtiyacınız var.
Gittikçe kötüye gidiyorsun. Beni dinle.
Ciddi gözüküyor.
Şöyle yapalım.
Hayır.
Bir araya girelim.
Biraz isti,
Bakın bir
Bir
biraz istifade edersin.
dakika,
araya gireceğim.
Beni dinle.
bir dakika. Burada şunu diyemiyor Ebu Davud peygamberimize iftira atmıştır diyebiliyor musun?
Beni dinle. Ebu Davud, Ebu Davud niye iftira atsın peygamberimize yahu?
E, e, bu Ebu Davud'da geçiyor.
Ebu Davud'la geçiyor diye Ebu Davud mu bunu iftira attı peygamberimize?
Evet.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Kaç yüz bin hadis içinden Ebu Davud hadislerini seçti?
Bak.
E, söyleyin Ebu Davud kaç yüz bin?
Bak ben sana bir şey. Ya bu senin alanın değil, girme mahcup olursun bak.
Ya ay girelim mahcup olayım.
Yeterince mahcup oldun, tekrar mahcup olursun.
Yüz binlerce hadis içinden bunu seçti. Seçe seçe bunu mu seçti peygamberimizin bedduayla?
Ebu Davud, peki bir dakika.
Söyle yüz bin, evet.
Ebu Davud bu kitabı, Ebu Davud bu kitabı niye yazdı?
Niye yazdı? Belli işte hadisleri toplamak için yazdı. Yani bana soru sor, sorup da imtihan etmeyin, siz anlatın.
Yanlış biliyorsun. Ebu Davud hadisleri toplamak için falan yazmadı.
Evet. Ne yaptı? Rüyasında gördü de mi yazdı?
Ya git, git öğren bak. Mahcup oluyorsun, git öğren.
Ya siz bakın ana konudan kaçıyorsunuz.
Daha kaçmıyorum ben, bu, bunun üstündeyim bak.
Beni tartış... Ya Ebu Davud'da açıkça geçen bir hadis.
Ana konunun içindeyim ben. Ebu Davud bu kitabı niye yazdı bana söyle.
Ya ben kardeşim Ebu Davud'un kitabını yazdı, konumuzu siz anlatın, öğrenelim. Varsa bir önemli bir sebebi.
Bak işte bir şey daha çıktı.
Şimdi ben bir, bir, araya, bir araya gireyim mi?
Yani hadis kitabı yazmış ortada.
Bu alanın yabancısısın, girme.
Bir araya gireyim mi? Ebubekir Bey.
Benim girmem değil, bakın
Ebu Bekir Bey.
Haddini hududunu bil,
cevap
Ebu Bekir Bey.
girme kardeşim ya.
veremiyorsunuz hiçbirine. Ben mantık, benim
Ne cevap vereceğim ya?
Caner, Caner
alanım.
Bu hadisin zayıf olduğunu söyledim ben sana.
Hocam.
Ben zayıf değildir'e itiraz ettim mi?
Daha ne diyeceğim ben? Sen biraz ilmi haysiyet taşısan bu hadisi burada söz konusu etmezsin.
N- niye?
Peki.
Çünkü zayıf bir hadis.
Ya